Merhabalar, Edu Mehdu'ya hoş geldiniz. Ben Mehdu. Sizlere Bir Günde Gitar Öğretiyorum serisinin ikinci ders videosunda gitarın bas ve tiz tonlarını öğreteceğim. Fazla zaman kaybetmiyoruz, dersimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gitarımızın bas tonları mi, fa, sol, la, si, do. Bunu aynı şekilde pozisyon değiştirerek de yapacağız. Şu şekil. Mi, fa, sol, la, si, do. Bir daha yapıyorum. Mi, fa, sol, la, si, do. Gitarımızın tiz tonları ise arkadaşlar mi, fa, sol, la, si, do. Bir daha yapıyorum. Mi, fa, sol, la, si, do. Dikkat ettiyseniz yukarıdaki tek tele düştüğümde pozisyon değiştirdim. Bir daha tekrar ediyorum. Mi, fa, sol, la, si, do. İnce tonları tekrar ediyorum. Mi, fa, sol, la, si, do. Bir de isimlerini söylemeden yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Şimdi size ödevimizi gösteriyorum. Ödevimiz arkadaşlar, bas ve tiz tonlarımızı mümkün olduğu kadar seri yapacağız ve penamızı üst alt olacak şekilde icra edeceğiz. Bir kere gösteriyorum şimdi. Bunu yaptıktan sonra tekrar geri geleceğiz.
Unutmayın ki sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sağlıcakla ve müzikle kalın. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.